Çaylar geldi.
Oh, sağ ol.
Arkadaşlar duydunuz mu? Reklam İdman Yurdu da organ bankası reklamı almış.
Hadi ya. Aspike be. Peki bu memlekette kaç tane organ bankası var abi?
Onlarınki İslami Organ Bankası'ymış.
He.
Yani faizsiz organ bankası. Yani organ finans kurumu.
E kanka senin şu ortanca kardeşle aran nasıl, anlaşabiliyor musunuz?
Ya şu evlenme konusu dışında anlaşabiliyoruz. Laf aramızda onun da bizi bulunca evleneceği tuttu.
Evlensin canım, sana ne zararı var?
Ee, evet bence de bir zararı yok da kardeşlerin en büyüğü olarak önce benim evlenmem gerekiyormuş.
Yok.
Yok, yok canım yok öyle.
Selamünaleyküm birader. Bak seni Takkiye ile tanıştırayım.
Memnun oldum. Kardeşiniz sizi çok methetti.
E, Harold methedecek yani. <laughs> Bu alemde bir numarayız yavrum.
Evet, reklamcılık işinde de pek başarılıymışsınız.
Yalnız reklamcılık mı güzelim? En uzun öpüşme dalında Avrasya rekortmeniyim. Ayrıca aganegi, maganegi, zaganegi dalında da hatırı sayılır bir rekorun sahibiyim. Hem de bir tane bile fındık yemeden. <laughs>
Bu beyin anlattığınız abiniz olduğundan emin misiniz?
Ee, şey, e, e, ben de anlamadım.
Senin de evlenir evlenmez hemen güneye balayına gideriz. Ee, üstsüz güneşleniriz. Topless, topless. Do you know topless? Burası yok. Evet. Hatta bu mevsim tenhadır. Daha fazlasını da çıkartabiliriz.
Daha fazla dayanamayacağım. Sizden sonra karşıma çıkacak her erkek benim için ideal bir kocadır artık.
Ne kadar geri kafalı bir kızmış bu ya. Sanki yüz yıl önce dondurulmuş da az önce mikrodalga fırında çözülmüş gibi. <laughs> Geldim. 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 Oo muhterem biraderim buyurun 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 geçin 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 dur böyle geçin.
Hoppala!
Buyurun.
Bu ne hal böyle abi ya?
Geçin geçin.
Ulan abi.
Bugün saat on yedi otuz itibariyle hidayete ermiş bulunmaktayım.
Bak seni Layık Naz Hanım'la tanıştırayım. E, Layık Naz da bekarmış.
Oo, öyle mi?
Anlarsın ya.
Ee, karnınız açsa buyurun sofraya. Ben de muska böreği yapmış idim. Birazdan da oturup yiyeceğim.
Haydar Bey, bana kardeşinizin gerici biri olduğunu söylememiştiniz ama.
Ben miyim gerici? Sümme haşa. Mutfağımda mutfak robotu bile var. Buyurun bakın. İnanmaz iseniz. Ne oldu? Ne oldu?
E biraz televizyon seyredelim bari.
Tabii tabii. Ben şöyle geçeyim mahreme dokunmadan. Aman ne olur ne olmaz. Buyurun. Buyurun televizyon seyredebilirsiniz.
Ee?
Ne?
Açmayacak mısınız televizyonu?
Sümme haşa! Sümme, sümme haşa!
Allah Allah!
Ben televizyonu böyle seyrediyorum. Açmadan.
<laughs> Hayret bir şey ya. E, bilgisayarınız da var. Bunu da mı çalıştırmıyorsunuz?
Onu çalıştırıyorum canım. Elektronik beyin kullanmanın herhangi bir mahzuru yoktur. Fakat o laptop denilen elektronik beyinlerin diz üstü olanını kullanmak sevaptır. Diz altı kullanırsanız büyük haram işlersiniz.
Ay siz manyaksınız resmen. yirmi birinci yüzyıla girerken sizin gibilerini görmek pek üzücü.
Bakınız Layık Naz Hanım. Benimle evlenmek istiyorsanız önce isminizi değiştireceğiz. Layık Naz yerine Bağnaz koyacağız, tamam mı? İlâ bilâhül alim.
Başka bir arzunuz?
Şimdilik bu kadar.
Ay daha fazla dayanamayacağım. Kamera şakası gibi.
Evet.
Ay bir de derler ki irtica hortladı. Ya ölmeyen şey hortlar mı?
Hortlar.
İşte irtica sapasağlam yaşıyor.
Maşallah, maşallah.
Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Dur, ben gitmiyorum. Sen nereye gidiyorsun? Çok yazık. Kadın irtica, pirtica deyip kafayı yemiş. Çok yazık.
Ulan birader, sen öyle böyle değil yani. Bayağı ciddi manyak mısın sen ya?
Yürü, meşe palamudu, Amasya armudu, yürü yallah. Oh. Ay, ay sonunda savuşturdum başımdan bu. Geldim, geldim, destur. Her kim isen destur. Nasıl durursan dur ama destur, geldim. Hoppala, sen de nereden çıktın be, dıngılık ninja.
Ben Reyhan Efendi'yim, Mazhar Efendi. Eğer kabul buyurursanız sizinle evlenmeye geldim illa billah mülazim azim.
Ne diyorsun, abuk subuk ne diyorsun? Saçma sapan konuşma, tövbe estağfurullah, yallah yallah.
Ya hatta sizin gibi hocanın motoru bile olabilirim Mazhar Bey, illa billahi la.
Ne motoru, yürü.
La
Sana yürü diyorum. Sana yürü diyorum. Sana yürü diyorum. Sana yürü. Yürü, yürü. Bir sene eksik gidin, bir sene eksik gidin. Zeka fukarası, yürü.
Ay. Ben evlenmeme konusunda böyle üçkağıtçılıklar yapan birini hayatımda ne gördüm ne de tanıdım Menkıbe Hanım. Bu çok uyanık.
Olsun. Üzerine gideceğiz. Yılmak, yorulmak yok. Durun ben size avansınızı vereyim. Yirmi, otuz,
Aa, bunlar yine bir halt karıştırıyorlar galiba.
Buyurun yüz. Doğrusu Mazhar'ın kardeşi rolünü fevkalade oynuyorsunuz. Yani daha fazlasını bile hak ettiniz.
Rica ederim Menkıbe Hanım. Önemli olan sizin isteğinizin gerçekleşmesi. Zaten Mazhar Bey'i evlendirebilirsek inanın ben de çok mutlu olacağım.
Ee, Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz.
Bayağı değiller.
Ben inanıyorum ki biz mutlaka bunu başaracağız.
Demek abim abi hepsi hikaye daha.
Kesinlikle.
Er veya geç bu iş mutlaka olacak.
Üf ya, yine
Bana
Hiç merak etmeyin.
yağmurlar kesiliyor.
menkıbe demişler, menkıbe. Dur bakayım, Mazhar'a götürmen için ben sana başka bir kız bulayım.
Peki.
Ay, cariyeyi düşünüyorum ha, ne dersin?
Çok iyi düşünmüşsün anne.
İnşallah evdedir de.
Evdedir, evdedir. Hadi anneciğim göreyim seni.
Alo, e, Cariye ile mi görüşüyorum acaba? Ben Menkıbe yavrum. İnşallah hala bekarsındır.
Annem annem, ben ne acılar çektim. Annem annem, ben ne günler gördüm. Annem annem, ben ne acılar çektim. Geldim. Elbette gelip kapıya bakacağım. Elbette birazdan kapıyı açacağım. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Buyurun birader, geç birader gel.
Bak birader, sana hanım hanımcık bir kız buldum.
Öyle mi?
Tabii adı da Cariye.
Merhaba, nasılsınız?
E, çok teşekkür ederim Cariye Hanım. E, bakın Cariye Hanım, ben var ya ben... E, ha buyurun, buyurun, buyurun şöyle oturun. Birader siz de buyurun oturabilirsiniz.
Oturalım.
Sonradan söylemedi demeyin. Ben anneciğime çok düşkünümdür. Çok severim anneciğimi.
Ne güzel, ailenize bağlı bir erkeksiniz demek ki.
Evlendiğimiz zaman bana anneciğimin yemeklerinden yapacaksın.
Gerçi benim yemeklerim de güzeldir ama çok istiyorsanız annenizin yemeklerinden de yaparım.
Bir yere gideceğimiz zaman sen arka koltuğa oturacaksın. Çünkü her zaman ön koltuk anneciğime aittir.
Önemli değil, ben bagajda da giderim Mazhar Beyciğim.
Sonracığıma anneciğim bize misafirliğe geldiği zaman sen bu koltukta yatacaksın.
Hoppala! Yine manyaklığı tuttu işte.
Niye? Sizin yanınızda kim yatacak Mazhar Bey?
Tabii ki anneciğim yatacak. Benim yanımda yatacak, bana ninniler, masallar anlatacak. Canım anneciğim.
Ve ben de sizinle evleneceğim, öyle mi?
<laughs> Aha, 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 aha dedik değil mi? Bakın anneciğim burada olsaydı ben daha öhönün öğüsünü söylemeden gidip mutfaktan nane limon kaynatmıştı. Ah anneciğim, ah üşüdüm üstümü örtsene anne, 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 anneciğim.
Artık dayanamıyorum. Bu kadar da manyaklık artık. Alacağınız olsun Haydar Bey.
Cariye bacı, dur bir dakika, bu böyle değildir. Ulan be birader, ne oynak karakteri var, bir öylesin bir böylesin. Bir ayar tuttur kendine.
Ee, sen de kesin anne tarafına çekmişsin ha. Evlilikten başka laf çıkmıyor ağzından.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.